Merhaba değerli dinleyenler. Bir Ses Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hikayeleri seslendiriyoruz. Bugün çok farklı bir hikaye anlatacağım size. Hadi gelin sözü uzatmadan hikayemize geçelim. Merhaba. Konuya nasıl girilir bilmiyorum. Ben size içimden geldiği gibi anlatacağım. 32 yaşında evli ve bir çocuklu bayanım. 6 yıldır da evliyim. Çocukluğumdan beri çalışıyorum. Uzun yıllardır çalışmanın verdiği tecrübe ve özgüvenle insanları tanıdığımı düşünüyordum. Meğerse feci halde yanılmışım. Ailemin büyük bir tatil yöresinde bir et restoranı var. Ve biz burada ailecek çalışıyoruz. Kendimi bildim bileli restoranttayım diyebilirim. Çocukluğum neredeyse burada geçti. Lise yıllarında mahallemize Sinem adında bir kız taşındı. Biz Sinem'le kısa sürede arkadaş olduk. Bir de aynı okula gitmemizin etkisiyle zamanla arkadaşlığımız çok samimi boyutlara geldi. Sinem de benim gibi deli dolu bir kızdı. Aklımıza ne eserse onu yapardık. Çok güzel bir lise dönemi yaşadık. Sinem'le yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu. O kadar samimi iki arkadaş olmuştuk ki kardeş olsak bu kadar iyi anlaşamazdık. Lise bitince Sinem İstanbul'a hukuk fakültesine gitti. Bense üniversiteye gitmeyi düşünmedim. Çünkü restorantta işlerimiz çok iyiydi. Ayrıca işimi seviyordum. Okumak yerine işlerimizi büyütmeyi tercih ettim. Zaten ailemin talebi de bu yöndeydi. Selin mezun olduktan sonra İstanbul'da çalışmaya başladı. Yaz sezonu işlerin yoğunluğu sebebiyle çok fazla sinemi ziyaret edemiyordum. Ama sezon bittiği gibi doğru sinemin yanına gidip her sene 15 gün onun yanında kalıyordum. Her sene 15 gün İstanbul'un altını üstüne getiriyorduk Sinem'le. Sinem biraz çekingen ve içine kapanık bir kızdır. Çok da narin ve kırılgandır. Bu yüzden hemen herkesle arkadaşlık kuramaz. Hatta ben ona çoğu zaman takılırım. Kızım sen bu çekingenlikle nasıl avukatlık yapıyorsun diye. O da bana iş ayrı, dostluk ayrı. Ben avukatlığı profesyonel yapıyorum. Onun için insanlarla arkadaş olup özelini paylaşmana gerek yok. Aksine insanlar bana özelini açıyor. Sabırla dinleyebildiğim için bu işime çok büyük katkı sağlıyor derdi. Ama dostluk, arkadaşlık öyle değil. İnsanın güvenebilmesi, kendini yanında rahat hissedebilmesi lazım. Haksız mıyım tatlım diye sorunca, haklısın hatun, gel bakayım buraya, bir yanak ver erkeğine diye şaka yapardım. O da buna bayılırdı. Keşke sen erkek olsaydın, var ya seninle dillere destan bir aşk yaşardık derdi bana. Ben de haklısın bebeğim, senin gibi hatunu kaçırmazdım ama gel gör ki maalesef karşı cins ilgi duyuyorum diye konuyu kapardım ve gülüşürdük. Ama sanki lezbiyen bir ilişki yaşamak istesem, sanki kolay ikna edebilecekmişim gibi bir izlenim uyandırıyordu bende. Sinem bir gün heyecanla beni aradı. Ses inanılmaz heyecanlıydı. Kızım bir adamla tanıştım, görmen lazım. Sanırım ben aşık oldum. Ben de hayırdır ne zaman tanıştın kimdir nedir ne iş yapıyor anlasana dedim. Ama bizimki adamı övmekten asıl konuya giremiyordu bir türlü. Şöyle yakışıklı böyle centilmen böyle karizmatik aşırı bilgili diye nefes almadan anlatıyordu. Ben de sessizce dinledim. Adamı övme faslı bitince asıl konuya geldi. Adamla bir hafta önce tanışmış. O da avukatmış. Bir seminerde tanışmışlar. Çok sevindim tatlım dedim. Gerçekten de çok sevinmiştim. Benim de sana bir sürprizim var. Ben de bir hafta bir, bir, hafta önce biriyle tanıştım dedi. O da bana ciddi misin? Evet ama bizimki biraz hoşlantı aşamasında. Daha ciddi bir şey yok dedim. O da bana kızım bak bu evrenin bize mesajı. Aynı anda düğünleri yapar mıyız dedi. Abartma Sinem dur bakalım daha yolun çok başındayız deyince vallahi kızım ben çok aşık oldum bu adama dedi. Yuh bir haftada aşık mı oldun deyince ne var bunda kızım aşık olmak için belli bir süre mi lazım dedi bana. Sen benimsin kadınım seni kimseye yar etmem dedim. O da bana erkeğim benim senin yerin ayrı diye cevap verdi. İkimiz de gülüşe gülüşe kapattık telefonu. 6 ay sonra Sinem bu adamla nişanlandı. İşin garibi biz de Mehmet'le nişanlandık. Sanki Sinem'in dediği çıkacak gibiydi. Acaba aynı anda mı yapacaktık düğünü? Sinem biraz mistik olaylara, kadere, fallara, evren enerjisine biraz fazla kafa yorar. Bense hiç inanmam. Ne bileyim bana biraz saçma geliyor. Bir gece yarısı Sinem beni aradı. Aşırı alkollüydü ve deli gibi de ağlıyordu. Kısa zamanda olayı anladım. Sinem adamın evine sürpriz yapmak için zamansız ve habersiz gidiyor. Kapıyı maalesef yarı çıplak bir kadın açıyor. Tabii bizim kız yıkılıyor. Adam peşinden koşuyor. Öyle değildi, yanlış anladın gibilerinden ama Sinem ben göreceğimi gördüm. Yanlış anlaşılacak bir manzara yoktu diyor. O kadar perişan oldu ki evlere kapandı. Aylarca sırf o kendine gelsin diye ben de düğünümü iptal ettim. Aradan bir yıl geçti. Sinem kendini bayağı topladı. Fakat ben artık İstanbul'da yapamayacağım diye bizim buralara tekrar geri döndü. Tabi bu süreçte biz Mehmetle evlendik. Harika bir evliliğimiz vardı. Ama ben de bir şeyler hep yarım kalıyordu. Sinem üzülmesin diye onun yanında eşime çok mesafeli davranıyordum. Çünkü o benim için kardeş gibiydi. Ben eşime iki tatlı söz söylesem üzüntüyle suratı değişiyordu. Hemen aklına eski nişanlısı geliyordu. Derken benim oğlum dünyaya geldi. Hadi bakalım sen de teyze oldun dedim. Bunun heyecanı ile Sinem çok şükür o günleri atlatmıştı. Sinem bir gün bana sana bir şey söyleyeceğim ama utanıyorum dedi. Anlasana kızım bizim aramızda gizli saklı mı var dedim. Sonra öğrendim ki Sinem hamileymiş. Çok şaşırdım. E senin hayatında kimse yok bu çocuk nasıl dedim. İş için ara sıra İstanbul'a gidiyorum ya dedi. E ee, dedim. Şey bir müvekkilim var onunla biraz yakınlaştık. Bir gece kontrolsüzdüm oldu işte dedi. Korktuğum başıma geldi. Adam evli değil mi diye sordum. O da maalesef dedi. Ah be kızım, ne yapacaksın şimdi? Aldıracak mısın diye sordum. Hayatta aldırmam dedi. Doğuracağım, babası olsun olmasın. İyi de ailene ne diyeceksin dedim. Onlara da bir şekilde anlatacağım dedi. Çok üzgündü. Ellerinden tuttum. Hayatım yaptığın doğru bir şey değil. Ama sen benim kardeşim sayılırsın. O yüzden ne karar verirsen arkandayım. Bunu bil dedim. Seni çok seviyorum. İyi ki benim arkadaşımsın. İyi ki hayatımdasın diyerek boynuma sarıldı. Ve ikimiz de ağlamaya başladık. Tabi sinemin her geçen gün karnı büyümeye başladı. Yaşadığımız yer küçük bir yer olmasa da bizi tanıyan çevre dar bir çevreydi. Bu sebeple Sinem doğuma 4 ay kala İstanbul'a gitmeye karar verdi. Çocuğu orada doğurup daha sonra geri dönmekti planı. Çocuk doğduktan sonra geri gelirim en azından evlendim bir aya boşandım anlaşamadık evlenmeden önce hamile kaldım gibi bir yalan uydururuz bir şekilde çok konuşulmadan konu kapanır diye düşündü. Dediği gibi oldu. Biz bir hikaye uydurduk. Yabancı biriyle tanışmış yıldırım nikahıyla yurt dışında nikah yaptık eşi işleri yoluna koyup Türkiye'ye gelecek burada tekrar düğün yapacağız diye. Bir de hamileyim diye söyledi. Zaten çevre Yıldırım nikahı şokunu atlatamadan hamile olduğunu öğrenince konuşuldu, konuşuldu sonra millet sustu. Doğuma 15 gün kala daha damatla tanışmadan kimse bizimki Yıldırım kararıyla boşandığını ilan etti. Meğer yabancı damat onu aldatmış. Tek celsede boşanmışlar. Kimi inandı, kimisi bu işte bir bit yeni var dedi. Ama kimse sonuca ulaşamadığı için biz el birliğiyle Sinem'in çocuğunu meşrulaştırdık. Sırada doğum yapıp memlekete dönmek vardı. Tabi bu süreçte ben 10 günde bir Sinem'in yanına gidiyordum. Çalışmadığı için bu dönemde bütün masraflarını da ben karşılıyordum. Ailesi ise yabancı damat para yolluyor sanıyordu. Doğum zamanı geldi. Doktor normal doğumun riskli olduğunu, sezeryanla alınması gerektiğini söyledi. Ameliyat tarihi kararlaştırıldı. Ben de eşimle beraber Sinem'i yalnız bırakmamak için yanına gittik. Sinem ameliyattan çıktı. Çok sevimli bir kız çocuğu olmuştu. Çocuk sağlıklıydı. Sonra Sinem'i odaya getirdiler. Sinem hala narkozun etkisinden çıkamamıştı. Mehmet, Mehmet diye sayıklıyordu. Mehmet'i görünce, aşkım bak kızımıza dedi. Ama dili dolaşıyordu. Uyanıp uyanıyordu. Eşim Mehmet ise sap sarı oldu. Konuşmadan sineme bakıyordu. Kendine geldikçe aşkım bak yavrumuza diye cümle kurarken Mehmet'in gözüne bakıyordu. Sonra saçma cümleler kuruyordu. Doktora narkozun etkisinden çıkması biraz sürer dedi. Sinemi bağladıkları makina deli gibi ötmeye başladı. Doktor ve hemşeriler koşturarak geldiler. Hemşire yoğun kanaması var doktor bey dedi. Hemen tekrar ameliyathaneye alınması lazım dediler. Ve sabaha karşı kötü haber geldi. Sinem canım arkadaşım vefat etmişti. O kadar büyük bir üzüntü yaşadım ki anlatamam. Ama o narkoz altındaki sahne aklımdan gitmiyordu. Aylar sonra eşime sordum. Sinem ameliyattan çıkınca sana aşkım dedi diye. Eşim de narkoz etkisiyle hayatım sanırım. Beni eski nişanlısı sandı dedi. Allah Allah. Ama onun adı Mehmet değildi. Ve Sinem senin gözünün içine bakıyordu dedim. Eşim de bana hayatım ne demek istiyorsun? Saçmaladığının farkında mısın dedi. Acın taze anlıyorum ama lütfen huzurumuzu kaçıracak düşüncelere girme dedi. Haklısın diyerek konuyu kapattım. Ama içimi bir kurt kemirip duruyor. Saç telinden DNA testi yapıldığını duydum ama cesaret edemiyorum. Testi yaptırır ve şüphelendiğim şey çıkarsa ben ne yaparım? Uzun zamandır bu benim içimi kemirip duruyor. Evet değerli dinleyenler, bugünkü hikayemizin de sonuna geldik. Çok farklı, çok garip bir hikaye. E, dinleyicilerimizin bu konudaki yorumlarını ben çok merak ediyorum. E, videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Siz de düşüncelerinizi ekleyin. Ayrıca videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.